Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Kayseri'den sizlere sesleniyoruz ve yanımızda perde sektöründe hizmetlerini sunan Mustafa Bey bulunuyor. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
Mustafa Murat ismim. Merhabalar. Biz on yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz. Ee, perde imalatı, Zebra Store imalatıyla uğraşıyoruz. Ayrıyeten de yanında cam balkon, e, dikey perde imalatlarıyla da hizmet vermekteyiz.
Mustafa Bey, vermiş olduğunuz hizmetlere geçmeden önce bu on yıllık süre içerisinde neler yaptığınızı öğrenebilir miyiz?
Biz muhasebe bölümünden e, başladık bu işe. Sonra perde sektörüne geçiş yaptık. Perde sektöründe de on yıldır e, işte işletmemizi kurduk. İsimlerimiz veya atıyorum e, dediğimiz gibi firmalarımızı kurduk. E, bu işlerde de on yıldır hizmet vermekteyiz.
Peki efendim, öncelikle imalat aşamasında neler olduğunu ve daha sonrasında da ürün yelpazenizi öğrenebilir miyiz?
Biz e, bu aşamamız şu şekilde gerçekleşiyor. E, ürünlerimizi alıyoruz, mamullerimizi yarı mamul halinde. Bunları da mamul haline dönüştürüyoruz ve perde, yani atıyorum kumaştır, diğer ma- malzemelerimizle birlikte birleşimleriyle e, Zebra Store kumaşlarını üretiyoruz ve bu şekilde de perdecilere sunuyoruz. Çeşitlerimiz olarak e, üretimimizde Zebra Store üretimi, cam balkon plise perde üretimimiz var. E, bunun yanı sıra da ip perde, fon grubu, tül grubumuz, e, lazer kesim üretimimiz vardır, yapıyoruz. Baskı, zebra baskılarımız, store baskılarımız vardır aynı zamanda. Bunlar kendimize aittir.
Peki Mustafa Bey, plise perde anlamında çalışmalarınızı nasıl devam ettirmektesiniz? Ee, önemini bize anlatır mısınız?
Şu an e, güncel olarak e, takip ettiğim e, üründür ve camların içlerinde ip üzerinde hareket eden bir perde sistemidir. E, bununla ilgili bütün çalışmalarımızı aşağı yukarı bir, iki, bir sene, iki sene boyunca devam ettirdik. Tedarikçi bir firmayız bu konuda da.
Peki Mustafa Bey, kullanmış olduğunuz malzemelerin kalitesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü kumaşların özellikle kalitesi bu anlamda çok önemli. Siz nelere dikkat ediyorsunuz?
Kumaşlarının kaliteleri birinci sınıf kalite olmak üzere üretiliyordur. Ve bunların çeşitlilikleri vardır. İşte atıyorum e, karartma dediğimiz ürünler, güneş ışığından tamamen geçirmeyen ürünlerimiz vardır. Normal tül grupları vardır. Yani gece gündüz dediğimiz sistem üretimimiz vardır. Bunlarda özellikle iplerin kesilmesidir veya diğer aksamlarında problemler yaşanmaktadır montaj ile ilgili. Biz bunlarda e, demir pim kullanarak bu işi çözdük. Yani ip kesilmelerini. Diğer montajcıların kolaylığını sağlamaları için de ip kilit sistemini kurduk. Ve bununla ilgili, bununla ilgili de çalışmalarımız tamamlandı. Şu an hizmet verebiliyoruz bütün sistemimizle ilgili.
Yani aslında diğer perdecilere nazaran sizin bir farkınız bulunmakta. Bu farkınızı biraz daha anlatabilir misiniz?
Bizim farklılığımız sadece e, derdimiz insanların ürünü süreklilik halinde kullanmaları, daha pratik ve daha kolay bir şekilde çıkarıp takmalarını sağlamak. Biz hani bunu da e, demir pimlerle ipin demire sürt, sürtünmesinden dolayı kesim olmadığı için plastikten daha az aşınıyor. O yüzden demir pimleri kullandık bu işlemlerle ilgili. Kilit sisteminde de pratik bir şekilde, yani evde hanımların daha kolay e, kumaşı çıkarıp yıkayabilmeleri için ip kilit sistemlerine üretimine başladık ve şu an e, istediğimiz şeyi yakalayabildik.
Peki efendim, müşterilerinizin memnuniyeti nasıl, size geri dönüşleri nasıl oluyor bu on yıllık süre içerisinde?
Müşterilerimizin memnuniyetini şöyle açıklayabilirim size. Yani bir on yıldır biz bu işe hizmet veriyoruz ve sektörde de zaten hani on yıldır kalabilmek ayrı bir başarıdır yani. Özellikle de şöyle söyleyelim, biz perakende hizmeti de verebili-, veriyoruz. Ayrıyeten de perdecilere toptan ve imalat mantığında da hizmet veriyoruz. Bu bağlamda da ha, geri dönüşleri tabii ki biz müşterilerimizle memnuniyetliliğini sağlayabilmek için elimizden geleni yapıyoruz ve onlarla diyaloglarımız da olsun, şey de olsun birebir e, ben görüşüyorum zaten. O konuda da hiç müşterilerimizde de bir kayıp yaşamış bulunmamaktayız toptan mantığında.
Yani aslında müşteri memnuniyetimizi çok güzel bir şekilde sağlıyoruz. Peki herhangi bir problemle karşılaştıkları zaman ne gibi çözümler üretiyorsunuz?
Bizde kesinlikle şey yoktur. Nedir onun adı? Neden hata vardır diye araştırma yoktur. Biz ürünü tekrar alırız, yenisini tekrar iade alırız, yenisini tekrar yaparız. Yani bununla ilgili kesinlikle yani montajcıdan mı kaynaklanmış veya atıyorum e, terziden mi kaynaklanmış, yani şahsın problemlerinden kaynaklı şeye bakmayız. Sadece müşteriye götürdüğümüz ürünün tam ve düzgün olması için tekrar yenisini yapıp tekrar yollarız ürünleri.
Peki Mustafa Bey, buraya bir müşteri geldiği zaman, e, ona ne gibi yardımlarda bulunuyorsunuz?
Biz de burada e, perakende aşamasında e, şunu uyguluyoruz. Müşterilerimize onların düşünceleri, hayal ettikleri ürünleri biz onlara sunmaya çalışıyoruz. Çünkü onların bir e, düşünceleri var, bir işte evlerinde olması gerektiği bir şey var. Nedir onun adı? Hayalleri var. Biz o hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ha, biz şunu da yapıyoruz. Ya ben beğenmedim. Ya bu düşündüğüm bu değildi diye bir karşılıkla şeyi problemle karşılaştığımızda hemen ürünü değiştiriyoruz. Gerektiği şekilde yardımcı olup onu memnun etme aşamasında tam anlamıyla hizmet vermeye çalışıyoruz bu konuda.
Peki hangi odada hangi perde kullanılmalıdır?
Bunu genelde hani bayanlar daha çok bu konularda bilgililerdir. İşte e, salon odalarında biraz daha böyle fondur, tüldür grupları kullanılır. Çocuk odalarında halı baskı tarzında. Yani bizde halı ve e, zebraya baskı var. Onu çocuk odalarında isme, şahsa, yani nasıl bir arzu ettikleri bir şey varsa onu e, basabiliyoruz. E, o şekilde yardımcı olabiliyoruz. İşte diğer yatak odası zaten insanların mahrem kısmıdır. O bizim şeyimizde değil. Bir oturma odalarımız var. Onlar günlük yıkamaya, pratik, yani biraz daha kullanışı uygun tüllerdir, storlardır, bu tarz ürünler talep ediyorlar. Biz onları da yani günlük e, kullanabilecekleri, rahat kullanabilecekleri aydınlık perdeler sunuyoruz. Onlarla da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki Mustafa Bey, bu aşamalara kadar çok güzel gelmişsiniz ve devamlı müşterileriniz bulunuyor ve müşteri takibini çok iyi gerçekleştiriyorsunuz. Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler?
En büyük sebep şu olacaktır. Üretimleri bize aittir. Çoğu ürünlerinin. Yani tamamen bizim işletmemizde üretiliyordur. Ve birebir hizmet alıyorlardır üretimle, üretim aşamasında. Çünkü yani bir perdeciye gittiklerinde karşılaşacakları şey fabrikaya, imalatçıya gönderelim. Yani biz bir imalatçıyız. O yüzden hani hem perakende ile imalatı bir arada geç, e, yaşattığımız için e, daha rahat, daha istediklerini elde edebilecekleri bir ortam var bizim burada. Şu şekilde sıkıntılar olduğunda da birebir direkt değişim olarak, yani tamir değil de değişim olarak biz bu hizmeti veriyoruz.
Yurt içinde hizmetlerinizi evet sürdürüyorsunuz. Peki yurt dışında da hizmetleriniz bulunuyor mu?
Perde sektöründe hizmetlerimiz bulunuyor, perakende sektöründe hizmetlerimiz bulunuyor, üretim. Yurt dışında da aynı şekilde üretim, Zebra Store, cam balkon ve dikey üretimlerimiz mevcut. Ayrıca de imalat yapmak isteyen orada yurt dışında arkadaşlarımıza da malzeme tedarik kumaş bölümünde de yardımcı oluyoruz.
Peki Mustafa Bey, dikey tül perdeden bahsettiniz. Bize özelliklerinden bahseder misiniz biraz?
Dikey tül perde şu an iki senedir aşağı yukarı bir gündemde olan bir perde. Dikey tül perdenin özellikleri tek tek ayrı ayrı e, paletlerde olması, kolay e, çıkarılabilir ve yıkanabilir olması ve bunun da genelde yurt dışında özellikle e, talepleri çok fazla olması, e, açılabilir özellikleri vardır. Bir sahne perdesi gibi dikey yandan ve ortadan açılma şeklinde hizmet veriyor ve kolay ve pratik, e, güzel görünümlü üründür.
Bizlere vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Yani bu konuda da yaşayıp görmeniz gerekecek. Yani tanıtmamız bir şey ifade etmiyor. Sonuçta göreceksiniz, ürünü beğeneceksiniz ve bizi tercih edeceksiniz illaki.